Rakımın çaya etkisini ve Erzurum'un suyun çaya nasıl etki ettiğini de hep beraber görmüş olacağız. Buyurun hep beraber sıcak bir çay içelim. Ne dersiniz? Peki bakalım. Ne yapıyorsun Osman? Vay azatsana. Şehirden uzak bir noktada ne taksi ne dolmuş, kalıyoruz bir çare. Biraz da kaşınıyoruz, hani macera peşindeyiz. Derken polis aracı durup halimizi hatırımızı soruyor ve bizi şehre kadar atıyor. Abi Allah teala razı olsun ya. Polisimiz her zamanki olduğu, her zamanki gibi imdadımıza yetişti. Arka taraf üç kişilik olduğu için ve bir polis memuru da hali hazırda orada olduğu için biz iki kişi oraya sığabildik. Lakin bizim kameraman Osman